Günaydın abi.
Günaydın abi.
Günaydın.
Günaydın abi.
Bugün bizim için hiç aydınlık bir gün değil beyler. Acil toplantı yapacağız.
Tamam abi yapalım. Antep'te mi olacak toplantı?
Hayır, çete toplantısı yapacağız.
Hayırdır abi? Bu kadar ciddi mi durum?
Dün gece biz İdil'le yemekteyken Ali'yi kaçırdılar.
Ne diyorsun abi?
Ne?
Bizim Junior'ı yani.
Şaka mı bu? Ne diyorsun abi? Kimler kaçırmış peki? Bir not falan bırakmışlar mı?
Yok. Bizi sadece bu telefonla arıyorlar. Numaraya kalkan program koymuşlar. Takip edemiyoruz.
Abi o zaman hemen potansiyel bir itler listesi yapıp teker teker basalım mekanlarını.
Olmaz. Ali ellerindeyken hiçbir şey yapamayız. Geldiğimizi görünce panikleyip Ali'ye bir zarar verebilirler.
Hı hı.
Ne yapacağız peki?
Bizden istedikleri şeyi yapacağız.
Peki ne istiyor abi bu şerefsizler? Fidye falan mı istiyorlar?
Bir bankayı soymamızı istiyorlar.
Fidye o kadar büyük demek ki.
Tamam abi soyalım. Hangi banka bu soymamız gereken banka?
Merkez. Merkez Bankası.
Ne?
Mer- Merkez Bankası.
Hı hı.
Bir bildiğimiz de- devletin ana... Of.
Merkez Bankası diyorsun abi. Çok güzel.
Abi bu Merkez Bankası Ankara'da değil mi ya?
Evet ama bizim Ankara'daki bina ile işimiz yok. Biz bankanın İstanbul'daki şubesine gireceğiz.
Ha.
Bir dakika, bir dakika. Şu bildiğimiz darphaneden mi söz ediyorsun abi?
Hı hı.
Evet. Ali'nin hayatına karşılık bizden iki yüz liralık banknotların kalıplarını kopyalamamızı istiyorlar.
Kale gibi koruyorlardır şimdi orayı. Nasıl gireceğiz abi oraya?
Yani bir şekilde girsek bile kalıpları kopyaladıktan sonra kimseyi uyandırmadan oradan çıkabilmemiz mümkün değil abi. İmkansız.
Ya lazerli mazerli ne biçim alarm sistemi vardır içeride.
Beyler, ben size bana bu işin ne kadar zor bir iş olduğunu anlatın dediğimi hatırlamıyorum. Oğlumu kurtarabilmek için bizden imkansızı istiyorlarsa biz de gidip imkansızı başaracağız.
Abi elimizin altında Antep gibi bir gizli servis gücü var. Neden onları harekete geçirmiyoruz Ali'yi kurtarmak için?
Adamlar eğer polisten yardım isterseniz Ali'yi unutun dediler.
İyi de şu Antep çok gizli bir servis değil mi abi? Yani polisi değil de Antep'i harekete geçirirsek bundan hiç kimsenin de haberi olmayacaktır. Değil mi?
Yine de bu çok riskli. Her yerde bir köstebek olabilir. Biz bu işi kendi aramızda halledeceğiz. Günlerdir canımız sıkılıyor. Gidip bir yerleri soysak demediniz mi? Alın işte size soygun.
Ee, plan nedir? Nasıl giriyoruz içeri?
Önce gündüz gözüyle binayı bir gezelim. Ondan sonra bir plan yaparız.
Binayı mı gezeceğiz? Nasıl olacak o?
Aa, iyi günler. Biz e, iş başvurusu için gelmiştik.
Bizim şu anda elemana ihtiyacımız yok beyefendi.
Olsun. Biz yine de başvurmak istiyoruz.
Ha bu arada İstanbul'daki Merkez Bankası binasının asansörlerinin bakımını siz yapıyorsunuz değil mi?
Evet.
Hmm.
Güzel. Çok güzel.
Çok güzel.
Müthiş bir hareket.
Ya.
Hadi abi gidiyoruz.
Hı hı.
Hadi gidelim.
Orada bir servis elemanı tulumu ve senin için hazırladığımız bir kimlik kartı var abi.
Bir de Boncuk Asansör şirketinde kaldı abi. O şimdilik durumu kontrol ediyor.
Hı hı.
Kıpırdamayın, kötü olur.
Yalnız bizim boncuk duruma en fazla yirmi dört saat hakim olabilir abi. Çünkü eninde sonunda o esir aldığımız çalışanların ailelerinden birileri duruma uyanacaktır. Ki bunu hiç istemeyiz.
Tamam. Biz bu gece bu işi zaten bitiriyoruz.
Evet.
Ali, siz bunları hangi ara planladınız?
Sen ve organize şubedeki adamların o kadar sene bizi yakalamaya çalıştınız. Ama bir türlü bunu beceremediniz. Niye? Çünkü biz her zaman sizden daha hızlı düşünüp sizden daha hızlı hareket edebiliyorduk. Aynı bugün olduğu gibi. Hadi sen arabada bekle. Biz yarım saate çıkarız.
Neden ben de sizle gelmiyorum?
Kadın asansör tamircisi bugüne kadar alışkın olmadıkları bir durum olabilir. Fazla dikkat çekmememiz lazım.
Peki öyle olsun. Dikkatli olun.
Tamam.
Oo, hocam bunlar zor işler, zor ama sizin işiniz de zor.
Ne açıdan?
Ne açıdan? Zor yani, para işi zor iştir. Aldı verdi, yanlış saydı, sayamadı. Bizim bir arkadaş vardı mesela, bankada çalışıyordu. Başı çok belaya girdi, çok. Oo, neler neler neler, ne işler ne işler. Ama yani para işi zor iş. Çok zor işler bunlar. Çok zor, zor.
Of. Ay.
E, bitti mi?
Of. Tamam, tamam. Burası da tamam. Hallettik. Halatlar sağlam. Yani darphane ailesi sakin sakin, güzel güzel inip çıkabilirler.
Evet. Peki o zaman.
Şimdi bir de asansörlerin makine dairesine bakmamız gerekiyor kardeşim.
Tamam, anladım. Hadi binelim o zaman, çatı katına çıkacağız.
Tamam. E, bununla mı?
Geçin.
Buyurun.
Hocam, bir, ben bir keresinde bunu televizyonda seyrettim. Sizin bu piyasadan geri topladığınız eskimiş paralar var ya, onları yaktığınız fırınlar varmış burada.
Benim bir bilgim yok bu konuda.
Ben valla, ben valla bunu bir filmde gördüm. Böyle çuval çuval paraları atıveriyorlar fırınlara, yakıveriyorlar. Aslında yazık günah değil mi? O kadar parayı yakacaklarına gidip bir fakir fukaraya dağıtsalar ne kadar dev bir kıyak olur. Sevinir garibanlar ya. Yazık günah. Nedir yani? Para nedir? Nedir hocam para? Kağıt parçası değil mi? Yalnız film var ya. Ay nasıl güzel filmdi. Bitti tamam. Böyle sonra o adamı e, öyle paraları falan yakıyor. Yani film ama nasıl etkileyici film. Oo, özel efektler falan.
Tüm asansör sistemlerini kontrol ettik. Servis bakım onayı burada. Herhangi bir sorun çıkarsa bizi ararsınız, hemen geliriz.
İki numaralı asansör bazen duruyor diye şikayet gelmişti. Ona da baktınız mı?
Baktık. Bilgisayarın beyninde ufak bir sorun vardı, hallettik. Bir daha sorun çıkartırsa hemen ararsınız, anında geliriz.
Peki, ellerinize sağlık arkadaşlar.
İyi günler.
İyi günler.
Siz dükkana dönün. Dükkanda buluşuruz.
Baş üstüne abi.
Tamam abi.
Ne oldu? Nasıl geçti? Ne yaptınız içeride?
Asansörlerin tepesine vericileri yerleştirdik. Bu uzaktan kumandayla istediğimiz zaman asansörleri devre dışı bırakabileceğiz. Onlar da bu durumda tekrar servis çağırmak zorunda kalacaklar. Ferruh bina planının resimlerini çekti. Tekrar içeri girdiğimizde soygunu gerçekleştireceğiz.